Tamam, tamam bu yemeği niye vermedin? Devlet sana nohut göndermiş, pilav göndermiş, çorba göndermiş. Hayır amirim. Söyle. Beğenmedim olayı yok. Ne ne istiyor? Al gediye. Asla al Asla dayı. Sen mi kazandın bunu parasını? Amirim. Sen bunu verdiyse devlet sana bunu verdiyse bunu yiyeceksin. Tamam. Ha param varsa git kazan. Tamam. Şey dedim, tamam. Bundan sonra bunu şey yiyeceksin. Ederim. Amirim bu bana Bir sen bir, Evet. Ben bunu salak yedim. Salak yedim. Evet. Öğlen, e... Ee... Öğlen de yiyecek, akşam da yiyecek, yatsıda da yiyecek. Bunu. Devlet sana yemek gönderir. Sen kimsin? Yok, bir şey Sen mi? kimsin? Ben yok abi Az geledim. Var, bak, bir daha böyle bir gereksiz şey, olamaz. olamaz. değilim ben. Ne Bizi buraya niye çağırdın? Şikayetçi olamaz. Niye çağırdın? Bizi buraya niye çağırdın? Hadi az geledim. Az, sen az yiyecek. Sen kimsin? Az gelelim. Bakın devlet sana yemek gönderiyor. Devlet sana yemek ne zaman istesek geliyoruz ya? Tamam abi. Bir daha zabıta yarama. Tamam. Bir daha zabıta yarama. Ama abi ne var